Cennette üzülmek yok deniliyor. Cennet ehli cehennemdekileri gördüğünde üzülmeyecek midir? Özellikle orada olanlar akrabalarından olursa diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, cennette üzülmenin olmayacağını, herhangi bir hüznü kederin olmayacağını bize bildiren Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Bu kesin kez sabit olmuş olan bir şeydir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de cennet ehlinin cennete girdiğinde Estaizu billah ve kâlul hamdülillâhillezî ezhebe annel hazen diyecekler ki buyuruyor Cenab-ı Hak, bizden hüznü gideren, her türlü kere, kederi gideren Allah'a hamdü senalar olsun diyerek hamd edecekler, şükredecekler. Ve yine Cenab-ı Hak cennet ehlini tavsif ederken la havfun aleyhim ve la hum yahzenun buyurur. Yani onlar üzerine hiçbir korku da yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklar, üzülmeyecekler buyruluyor. Şimdi bu soruda yer alan mantık dünya şartlarına göre düşünme mantığıdır. Yani işte bir insan akrabalık kan bağı gereği bir akrabasının ateşe atıldığını veya başına bir musibet geldiğini görürse bu kızı olur, oğlu olur, babası olur, annesi olur vesaire. Dünya şartlarına göre elbette üzülür, mahzun olur. Bunu istemez. Ancak ahiret şartları elbette daha farklı olacaktır. Yani derslerimizde de bunu ifade etmiştik. Dünya mantığıyla, dünya şartlarının gerekleriyle ahiret aleminde tahakkuk edecek olayları düşünmemek lazım. Bu çok ciddi bir hatadır. Düşünme hatasıdır. Yani bugün mesela kimse kardeşinden kaçmaz, anne babasından kaçmaz, çocuğundan kaçmaz. Fakat ahiret olduğunda يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. O gün kardeşinden kaçacak kişi buyuruyor Cenab-ı Hak. Anne babasından kaçacak, hanımından kaçacak, çocuklarından kaçacak. Orada durum değişecek. Dolayısıyla tıpkı bunun gibi orada velev ki akrabasından da olsa bir kişinin kendi yaptığı ameller sebebiyle cehenneme girdiğini gördüğünde elbette ki cennet ehli mahzun olmayacak. Cenab-ı Hak onun üzülmeyeceği şekilde bir şartlar ve alem yaratacak, hayat yaratacak orada. Dolayısıyla buradaki mantık ifade ettiğimiz gibi dünya şartlarına göre düşünme mantığıdır. Ancak ahirette gördüğü zaman da bir arkadaşını, yakınını vesaire elbette cennette olan kişi üzülmeyecektir. Hatta bununla alakalı Saffat suresinde anlatılır, ifade buyrulur. Kâle kâilun minhum inni kâne lî karîn. Cennette olan bir kişi diyecek ki benim bir arkadaşım vardı. Yekûle inneke leminel musaddikin. Bana diyordu ki dünyadayken sen tasdik edenlerden misin, müminlerden misin, gerçekten inanıyor musun?
Sonra فَاطَّلَعَ فَرَآهُ ف۪ي سَوَاءِ الْجَحِيمِ buyuruyor Cenab-ı Hak. Bir bakacak, onu tam cehennemin ortasında görecek. Dünyada kendisine böyle diyen, ya gerçekten inanıyor musun falan diyen arkadaşını, yakınını cehennemin tam ortasında görecek. Ve o kişi قَالَ تَاللّٰهِ اِنْ كِدْتَ لَتُرْدِينَ وَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ. Vallahi Allah'a yemin olsun ki neredeyse sen beni helak edecek. Belki ben senin o dediğin telkinlerine, vesveselerine inanıyor musun falan diyerek bana ilka etmeye çalıştığın şüphelere uyacak olsaydım bugün ben de senin gibi cehennemde olacaktım. Beni helak edecek. Fakat Rabbimin nimeti, hidayeti sebebiyle şeytanın ve senin vesveselerine, şüphelerine uymadım ve elhamdülillah bugün cehenneme girenlerden olmadım buyuracak. Bunlar ayet-i cellelerde anlatılıyor. Buradan da anladığımız üzere cennette olan bir kişinin herhangi bir yakınını, akrabasını, arkadaşını cehennemde görmesiyle üzülmesi gibi bir şey söz konusu olmayacaktır. Olmayacağı için cennette olan kişilerin mahzun olmayacağı, üzülmeyeceklerine dair haber veren ayetlerle bu konuyla alakalı herhangi bir zıtlık teşkil etmesi söz konusu değil.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.